Evet arkadaşlar, benim adım seksen dört. Bugün Survivor'da yarışacağım ve böyle bir Survivor. Evet, şimdi başlıyorum. Nermin çekebilir misin? Evet. seksen dört gidiyordu.
Evet, seksen dört gayet hızlı başladı. Bakalım bir şey unutacak mı? Evet, az daha unutuyordu. Karışık olan halkaları geçirmeye çalışıyor. Bakalım yanlış yapacak mı acaba? Şimdilik iyi gidiyor. Bir yandan da zamanla yarışıyor. Çünkü rakipleri çok hızlı.
Tamam.
Evet, güzel gidiyor.
Kırmızı, pembe, mavi.
Hiç yanlış yapmadı.
Sıra sonuncu görev.
Evet, görevleri daha çok. Biraz yavaşladı. Sanırım görevlerini unuttu. Evet, oldu. Şimdi son göreve geliyor. Bakalım atabilecek mi?
Bir tane daha görev var.
Evet, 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 unuttu. Görevi unuttu tekrar.
Dört tur. Dört tur daha.
Dört tur atması lazım orada.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, çok iyi. Şimdi bakalım dengesini sağlayabilecek mi? Evet, iyi bir atıştı ama yanlış yerden attı. Yastığın üstüne çıkması gerekiyordu.
Ha, doğru.
Çok kötü bir atış. Evet. <laughs> Sanırım iyi konsantre olamıyor.
Yok.
Evet, iyi konsantre olamıyor. Çok dengesiz atışları var. En kötü olduğu parkur burası Derin'in. Evet, evet, sinirlendi. Evet.